Selamlar çocuklar. Bu videomuzda sizlere bölme işlemi problemlerinden 10 tane soru çözeceğim. Birinci sorudan başlayalım. Pelin tabaklara 20 tane elma yerleştirecek. Her tabağa 4 tane olmak üzere elmalar kaç tabağa yerleşir? Şimdi kaç tane elmamız var? 20 tane elmamın toplamda var olduğunu biliyorum. Tabak sayısını bilmiyorum ama tabaklara kaç tane yerleştireceğinden haberim var. Dörder tane ayrıştıracakmış. Şimdi ben 20 bölü 4 diyorum. Neden? Ben soruda Pelin'in dörder dörder ayrım yapacağını, tabaklara dörder dörder paylaştıracağını biliyorum. 20 bölü 4 dedikten sonra kolay bir yöntem var. Ne yapıyorum? Dörder dörder 20'ye kadar sayıyorum. Beraber sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç yaptı? 5 yaptı. 5 çarpı 4, 20. Çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. O zaman Pelin kaç tane tabak kullanırmış? 5 tane tabak kullanırmış. Her birisini zaten 4'er tane yapıyor. Kullanır. İkinci soruya gelelim. Yusuf kalemliklere 18 tane kalem yerleştirecek. Toplam kalem sayısını biliyorum. Şuraya bir yazayım 18 diye. Devam ediyorum. Her kalemliğe 3 tane olmak üzere kalemler kaç kalemliğe yerleşir? Şimdi ben Yusuf'un 18 tane kalemi üçer üçer kalemliklere bölüştüreceğini biliyorum. Bölüştürmek demek bölme işlemi demek. Yapalım o zaman. 18'i 3'e bölüyorum. Buradaki 3 sayısı üçer üçer böleceğini gösteriyor. Ben şu an kalemliklerin sayısını bulacağım. Ne yapıyordum bölme işleminde? Üçer üçer 18'e kadar sayıyordum. Beraber sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 yaptı. 6'yı yazıyorum. 6 kere 3, 18. Çıkarıyorum. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 6 tane kalemliğe yerleşirmiş. Diğer sorularla devam edelim. Üçüncü soruma bakıyorum. Türkan kitaplarına 15 tane etiket yapıştıracak. Her kitaba 5 tane olmak üzere etiketler kaç kitaba yapıştırılır? Etiketler dediği bu desenli kalpler, yıldızlar falan olması gerekiyor. 15 tane etiketinin var olduğunu biliyorum. Her kitaba beşer beşer yapıştıracakmış. O zaman beşer beşer ayrıştırmak demek bölme işlemi demek. 15'i 5'e bölüyorum. Bakalım kaç kitaba etiket yapıştıracak. Ne yapacağım burada? Beşer beşer 15'e kadar sayacağım. Beraber sayalım. 5, 10, 15.
3 etti. 3 çarpı 5 15. Demek ki Türkan 3 tane kitaba etiket yapıştıracak. Dördüncü soruya bakalım. Ceyhun öğretmen öğrencilerine 20 tane soru soracak. Toplamda kaç soru soruyormuş? 20. Hemen bana verilenleri sırayla yazıyorum. Her öğrenciye 5 tane soru sorarsam kaç öğrenciye soru sormuş olur? Her bir öğrenciye 5'er soru soracağını biliyorum ama kaç öğrenciye soracağını bilmiyorum. Ne yapıyorum? Toplamda 20 soru var. 20'yi beşer beşer bölüştürüyorum. Ne yapacağım? Beşer beşer 20'ye kadar sayacağım. Beraber sayalım. 5, 10, 15, 20, 25. Özür dilerim, 20'ye kadar sayacaktım. 5, 10, 15, 20. Ne yaptı? 4. 4 kere 5, 20. Çıkarıyorum ve işlemin sonucunda 0 kalıyor. Bunun cevabına bakaraktan 4 öğrenciye soru sorabileceğini bulmuş oluyorum. Altıncı soruya devam edelim. Zeynep 16 tane şekeri dörderli gruplamak istiyor. Zeynep kaç grup oluşturmuş olur? Şimdi gruplama demek bölüştürmek demekti. Bunu biliyorum. 16'yı dörderli gruplara ayıracağım. Ne yapacağım? Dörder dörder 16'ya kadar sayacağım. Beraber sayalım. 4, 8, 12, 16. Kaç tane saydım? 4 tane saydım. 4 kere 4, 16. Çıkarıyorum. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 7. soruyla devam ediyorum. 18 tane çiçeği eşit sayıda üçerli gruplara ayırırsak kaç grup oluşur? Bakalım, 18 çiçeği üçerli gruplara ayıracakmışım. Ne yapıyorum? Üçer üçer 18'e kadar sayıyorum. Beraber sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç yaptı? 6 tane yaptı. 6 kere 3, 18. Çıkarıyorum ve işlemi tamamlıyorum. 8'den 8 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. O zaman ne yapıyormuşuz? 6 tane grup oluşturabiliyoruz. 8. soruyla devam edelim. 15 soruyu 3 arkadaş eşit sayıda bölüşerek çözerse her biri kaç soru çözer? Şimdi 15 tane sorumun olduğunu biliyorum. Bu soruyu kaç arkadaş bölüşüyor? 3 arkadaş bölüşüyor. Bölüştürelim, her birisine kaç soru düşecek? Ne yapacağım? Üçer üçer 15'e kadar sayacağım. Beraber sayalım. 3, 6, 9, 12, 15. Ne yaptı? 5 yaptı. 5 kere 3, 15. Çıkarıyorum. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. O zaman her bir öğrenci kaçar soru çözüyor? 5 soru çözüyor. Devam edelim. Son iki sorumuz kaldı. Bir sınıfta 18 öğrenci sıralara ikişerli oturduğunda sınıfta kaç sıra olması gerekir? Şimdi bir sınıfta 18 tane öğrenci varmış. Her sıraya ikişerli oturacaklarmış. İkişerli bölüştürüyorum o zaman, paylaştırıyorum. Sınıfa kaç tane sıra gerekiyor onu bulacağız. Ne yapacağım? İkişer ikişer 18'e kadar sayacağım. Beraber sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Ne yaptı? 9 tane yaptı. 9 çarpı 2 eşittir 18. Çıkarma işlemi yaptığımda 8'den 8 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. O zaman bu sınıfa kaç tane sıra gerekiyormuş? 9 tane sıra gerekiyormuş. 10. soruya bakalım. 20 tane boncuk 5 kolyeye eşit sayıda dizilecektir. Her kolyeye kaç boncuk düşer? Şimdi kaç tane boncuğum var? 20 tane boncuğum var. Her kolyeye kaçar kaçar bölüştürecekmişim? 5 kolyeye eşit sayıda dizecekmişim. O zaman 5 kolyeyi yazıyorum. Kolyelere kaçar tane düşecek onu buluyorum. Nasıl yapacağım? Beşer beşer 20'ye kadar sayacağım. Beraber sayalım. 5, 10, 15, 20. Kaç tane kolye, kaç tane boncuk düştü kolyelere? 4 tane boncuk düştü. 5 kere 4 kere 5 20. Çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. O zaman her kolyeye 4 tane boncuk düşüyor. Bu soruyla bölme problemlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.